Merhaba, şimdi burada benim 90 gram kadar margarinim var. 250 gram unum ve 1 çay kaşığı şekerim var. Ve bir adet yumurta, bu en son sarısı üzerine beyazın içine koyacağım ve 80 ml kadar da suyum var. Öncelikle margarinle unu, şekeri birleştirip elimizle ovmamız lazım bunu. Böyle pütürtük hale geldi. Suyunu da hepsini eklemeyeceğim şimdilik. Yaklaşık 50 ml kadar su koydum. Şimdi ben bunu streçe sarıp buzluğa atacağım. İçi kavrulana kadar. İçi için ise burada buzlukta koyduğum soğanım var bir adet ve yarım maydanozum var. Yarım avuç kadar. O da buzluktan çıktığı için böyle. Ve burada 300 gram kadar tavuk göğsüm var. Küçük küçük doğradım. Küçük boy havuçum var. Baharat olarak köri, tuz, karabiber, pul biber, kekik. Bu kadar. Bunları şimdi kavuracağım. Hamurum da buzlukta duruyor. Çıktıktan sonra onları açacağım ve fırınlayacağım. İçimi kavurdum. Böyle oldu. Ufak ufak. Hamurumu da buzluktan çıkarttım. Bunu parçalar haline bölüp açacağım. Bunları aça durayım. Bu kadar açmamız yeterli. Ve iç harcından koyacağım azıcık. Bunu kapatacağım. Ve çatalla şeklini verip fırın tepsisine dizeceğim. Tüm işlemi böyle devam edeceğim. Burada sardım. Hepsi bu. Bir tepsi çıktı. Şimdi yumurta sarısını süreceğim üstüne.
Çörek otu koyacağım. Siz istediğinizi serpebilirsiniz üzerine. Haşhaş da koyabilirsiniz. Ve 180 derecede önceden ısıtılmış 180 derece fırında 30 dakika fırına veriyorum. Bunlar piştiler. Böyle son görüntüsü.